26 Kasım 1994 Şükran Günü ve hafta sonu. Houston'un güneyinde Teksas'taki Darington hapishanesinde saat 21.15'te her şey karardı. Işıklar aniden söndü, hücre bloklarında alarmlar çalmaya başladı, gardiyanlar tüfeklerini alıp kulelere koştular. Mahkumlar hücrelerinden bağırıyor, kaos büyüyordu. O sırada 3 adam hareket haline geçmişti bile. Bu geceyi bekliyorlardı. Her devriye, her vardiya değişimi, sistemdeki her boşluğu tek tek adım adım saymışlardı. Planları açıktı. İlk çiti kesmek, ikincisi tırmanmak ve gardiyanlar onları çevirmeden kaçabilmek. Darington gibi Teksas'ın en güvenlikli, en tehlikeli hapishanelerinden birinde bunu denemek cesaret isteyen büyük bir işti. O gece iki adam zincirler içinde geri sürüklenecekti. Ama üçüncü adam beklenenden çok daha uzağa gidecekti. İsmi Dennis Wayne Hope. 22 yaşındaydı ve silahlı soygunlardan dolayı 80 yıl hapis cezası almıştı. Teksas devleti hayatının tel örgüler arkasında geçmesini istemişti. Ama o gece onlara yanıldıklarını gösterdi. Bu Dennis Wayne Hope'un Teksas'ın en güvenli hapishanelerinden birinden nasıl kaçtığının, eyalet genelinde nasıl aranıp takip edildiğinin ve sistemi eyaletler arası kovalamaya zorladığının hikayesi. Merhaba, ben Eray Aktaş. Bugün size Dennis Wayne Hope'un inanılmaz kaçış hikayesini ve tam 23 yıl boyunca tek başına bir hücrede yaşadığı inanılmaz hayatını anlatacağım. Dennis Wayne Hope 22 yaşındayken Darington hapishanesine götürüldü. Ağır soygunlardan hüküm giymişti ve hakim ona 80 yıl vermişti. Şansı yoktu. Tahliye ihtimali neredeyse imkansızdı. Darington, Teksas çapında bilinen bir yerdi. 2000'den fazla mahkum barınıyordu. Çoğu ömür boyu veya onlarca yıl cezalar çekiyordu. Yeni gelenlere hemen uyarılar yapılıyordu. Burada hata yaparsanız bedelini ağır ödersiniz. İçeri girer girmez mahkumlar yeni gelenleri çağırır, onlara taze et diye seslenirler ve tehditler savururlardı. Dennis gözlerini yere dikti, sessizce sırayı takip etti. Kafası kazınmıştı. Devlet kıyafetlerini aldı ve bir numara verildi, hücreye yerleştirildi ve hızlıca kuralları öğrendi. Başkasına bakma, başkasının eşyasına dokunma, sırayla yürü, tepsini düz taşı, kuralları çiğneyenler ya sınanır ya da saldırıya uğrardı. Dennis sessiz kaldı, gözlemledi. İşe mutfakta başladı. Uzun saatler çalışmak zorundaydı ama bu ona hareket alanı ve rutin sağlıyordu. Devriye saatlerini, teslimat zamanlarını ve gardiyanların vardiya düzenini öğrendi. Burada Harry Dicker adında yaşlı ve sakin bir mahkumla tanıştı. Harry işini sorunsuz yapıyor, etrafında saygı uyandırıyordu. Dennis onu örnek aldı.
Dennis cezanın haksızlığını azaltmak için temyize başvurdu. Hukuk kütüphanesinde saatler geçirdi ama bir şey değişmedi. Temyiz reddedildi, cezası sabit kaldı. O gece yatağında uzanırken fark etti. Belki de hapishaneden canlı çıkamayacaktı. Darington'da hayat insanı kırmak üzerine kuruluydu. Sabahın erken saatinde uyan, sayım, sıraya dizil, yemek, çalış, tekrar sayım. Her gün aynı döngü. Çevresi tarlalar ve gözetleme kuleleriyle çevriliydi. Silahlı gardiyanlar 24 saat gözlemdeydi. Gece çitlerin üstünü ışıklandıran flot ışıkları yanıyordu. Her bariyerde jiletli teller vardı. Mesaj açıktı. Buradan kimse kaçamaz. İçeride sürekli şiddet vardı. Hücre blokları, uyuşturucu, para ve koruma kontrolü yapan çetelerle doluydu. Borç alacak anlaşmazlıkları çelikten veya telden yapılmış bıçaklarla çözülüyordu. Yeni gelenler hemen test ediliyor, yerini sağlam tutamazsa sömürülüyordu. Dennis kendi yolunu çizdi. Tartışmalardan uzak durdu, kumardan zaten uzaktı. Mutfakta çalıştı. Rutin ona bir nebze güvenlik sağlıyordu. Harry yanında çalışıyordu. Ona basit ama önemli öğütler verirdi. Yalan söyleme, başkasının eşyasını çalma, kimsenin sözüne güvenme. Hapishanede çoğu sözün hiçbir anlamı yoktu ama Harry'nin sözleri Dennis için çok değerliydi. Ama rutin ne kadar güvenli olursa olsun şiddet tehdidi hiç bitmiyordu. 1990'ların ortasında yaşanan bir isyan bunu gösterdi. Bir an hücre bloğu bağırışlarla doluydu. Bir sonraki an mahkumlar kanlar içinde yerdeydi. Gardiyanlar kontrolü ele almak için güç kullandı. Cesetler sedyelerle çıkarıldı. Dennis kendi gözleriyle gördü. Kontrolü ne kadar kaybettiğini anladı. Yanlış gruplarla karşılaşsaydı uyarı yok, temyiz yok, şansı yoktu. Belki hayatta bile olamayacaktı. O andan itibaren Dennis yılları veya 10 yılları düşünmeyi bıraktı. Fırsatları düşünmeye başladı. Nasıl olacağını bilmiyordu ama çıkış yolu bulması gerektiğini çok iyi biliyordu. İşe bilgi toplamakla başladı. Dennis Darington'daki her hareketi dikkatle izliyordu. Her şey bir düzen içinde ilerliyordu ve bu düzeni çözmeye çalışıyordu. Yemekhane kapılarının ne kadar açık kaldığını sayıyor, kule devriye aralıklarını ölçüyor, gardiyanların çevredeki vardiya değişimlerini not ediyordu. Hapishanede bir kaçış bildirildiğinde sistemin standart tepkisini de gördü. Sirenler çalıyor, kuleler çevreyi tarıyor, 5 mil çapında bir arama hattı kuruluyor. Devriye arabaları ve köpekler sahaya çıkıyordu. Diğer mahkumların kaçış girişimlerini izledi. Bazıları dikkatsizdi, bazıları plansız. Hiçbiri uzun süre ilerleyememişti ama her başarısızlık Dennis'e daha fazla bilgi veriyordu. Sistem nasıl tepki veriyordu? Hangi boşluklar vardı? O an Dennis kendine bir kural koydu. Eğer çite yönelirse 5 mil çevre hattını 30 dakika içinde geçmek zorundaydı. Geçemezse yakalanacaktı. Bunun için her gün koşmaya başladı. Her bahçe saatini bir test olarak gördü. Mesafeyi yeterince hızlı okuyabiliyor muydu? Hızını düşmeden devam ettirebiliyor muydu? Eskiden cross country geçmişi vardı ama hapishane yılları Onu zayıflatmıştı. Dayanıklılığını yeniden kazanana kadar kendini zorladı. 5 mil koşmak artık rutin haline gelmişti onun için. Sonraki adım araç gereçti. Çitler jiletli tellerle güçlendirilmişti. Çıplak ellerle kesmek imkansızdı. Dennis mutfakta çalışan bir mahkumla sessiz bir anlaşma yaptı. Fazladan yiyecek karşılığında bir çit tel kesici aldı. Ama küçüktü ve telleri kesmeye yeterliydi. Arka bahçede buz makinesinin bulunduğu depoda denedi. Kesim temizdi. Alet işe yarıyordu. Daha sonra bakır borular ekleyerek kol kuvvetini artırdı. Ama çitleri aşmak tek zorluk değildi. Arama köpekleri her kaçışta kullanılıyordu. Dennis önlem aldı. Mahkum battaniyelerinden şeritler kesip bacaklarına sardı. Hem jiletli telden korunmak hem de kokusunu maskelemek için. Çamaşırhaneden çorap aldı ve içine acı biber doldurdu. Bunu ayakkabılarının üstüne giyecekti. Köpekleri kısa süreliğine şaşırtacağını düşünmüştü. Kaçış rotası şansa bağlı olarak tamamlandı. Bir öğleden sonra şapelde yerde bırakılmış bir kilise broşürünü aldı. Arkasında hapishanenin çevresinin haritası vardı. Yollar, önemli noktalar ve Houston'a doğru giden enerji hatları işaretlenmişti. Harita telin dışına çıkınca izleyeceği net yolu gösteriyordu. Çalıştı. Plan basitti. Çitleri aş, 5 mil çevre hattını geç ve enerji hatlarını takip ederek kuzeye doğru ilerle. Planı Harry Dicker'la paylaştı. Harry mutfakta hep düzenli çalışmıştı ve Dennis'in planına güvendi. İkisi de riski biliyordu. Yakalanırlarsa cezalarına yıllar eklenebilir veya vurulabilirlerdi. Sonra Jason devreye girdi. Jason kazan dairesi civarında çalışıyor ve kimsenin bilmediği bilgilere ulaşıyordu. Eğer jeneratörü devre dışı bırakabilirse çitlerin ışıkları sönecek, kuleler birkaç dakika boyunca görüş kaybedecekti. İşte bu küçük avantaj özgürlükle yerde yatmak arasındaki fark olabilirdi. Jason dahil olunca plan şekillendi. Gücü kes, ilk çiti geç, ikinciyi tırman ve 5 mil çevre hattını geride bırakana kadar koş. 1994 sonlarına gelindiğinde hazırlık tamamdı. Tel kesiciler bakır borularla güçlendirilmişti. Battaniyeler şerit haline getirilmişti. Acı biber çorapları hazırdı. Her malzeme güvenli bir yerde saklanmıştı. Kesiciler buzlukta, etlerin altında, battaniyeler ve borular gizliydi. Hücrelerde arama yapılabilecek hiçbir şey bırakılmamıştı. Her hareket sessizce prova edildi. Dennis bahçede her gün koştu. 5 mil ve 30 dakika kuralını garantiye almak için kendini zorladı. Harry elinden geleni yaptı ama Dennis'in temposuna yetişemedi. Jason koşmuyor ama jeneratör işini biliyordu. Ona odaklanması söylendi. Kaçış normal bir vardiyada olmayacaktı. Dennis Şükran Günü hafta sonunu seçti. Daha az üst düzey personel görevdeydi. 26 Kasım 1994 Şükran Günü hafta sonu hapishane her zamankinden daha sessizdi. Üst düzey personel görevde değildi. Dennis için tam da beklediği fırsattı. Akşam sayımında kafasını öne eğdi. Herkes gibi sessiz kaldı. Tel kesiciler ayakkabısının içinde, Bileklerine sıkıca bastırılmıştı. Battaniye şeritleri kıyafetlerinin altına bağlanmıştı. Çite karşı korunacak ve köpekleri şaşırtacaktı. Fazladan hiçbir şey taşımadı. Her fazlalık onu yavaşlatabilirdi. Harry buluşma noktasına doğru ilerliyordu. Jason ise karşı kanattan geldi. Konuşmaya gerek yoktu. Her şey planlandığı gibiydi. Kazan dairesinin kapısı beklendiği gibi açıktı. İçeride iki mahkum memur ölçümleri kontrol ediyordu. Jason öne geçti. Her şey rutinmiş gibi davrandı. Dennis peşinden girdi. Belinden bir tornavida çıkardı ve onları yere yatırdı. Harry ellerini bağladı. İşlemler hızlıydı. Jason direkt jeneratöre yöneldi. Dennis yedek ünitenin bağlantısını kesti. Bahçedeki ışıklar söndü. Kuleler görüşünü kaybetti. Alarmlar saniyeler içinde çalmaya başladı. Dennis beklemedi. Tel kesicilerini beline bastırıp koşarak çıktı. Diğerleri peşinden geldi. Gardiyanlar zaten bağırıyordu. Telsizlerden güç kesintisi bildiriliyordu. İlk çite geldiklerinde Dennis diz çöküp kesicileri tele sapladı. Bakır saplar sayesinde tel kolayca kesildi. Bölüm bölüm kesilerek yeterli açıklık oluşturuldu. Dennis sürünerek geçti. Harry ve Jason da takip etti. İkinci çit daha yüksekti ve jiletli tellerle korunuyordu. Tek yol tırmanmaktı. Dennis kendini yukarı attı. Battaniye şeritleri teli tuttu ve bacağını karşı tarafa attı. Ağırlığını kaldırıp yere düştü. Ceket yırtılmıştı ama özgürdü. Harry sonra geldi ama yarıda yavaşladı. Kıyafeti tellere takıldı. Dennis geri dönüp Harry'i çekti. Kumaş yırtıldı. Harry yuvarlanarak indi. Jason en son tırmandı ve ateş sesleri yakınlaşırken çiti açtı. Artık kulelerin doğruladığı hareket vardı. Telsizlerden emirler verildi. Sirenler farklı bir tona geçti. Kaçış artık gizli değildi. Dennis koştu. Açık alana girdi. Harry düştüğünden dolayı aksıyor. Jason daha geriden geliyordu. Ateş sesleri karanlığa karışıyordu ve kaçış başlamıştı. Her saniye hayatta kalıp kalmayacaklarını belirleyecekti. İkinci çit geride kalmıştı. Önlerinde açık alan vardı. Flot ışıkları kapalıydı ama kuleler ateş ediyordu. Telsizler üzerinden emirler gidiyordu. Görevliler her çıkışı kapatmaya çalışıyordu. Dennis yavaşlamadı. 5 mil çevre hattını geçmek için eğilmişti. Köpekleri atlattı. Açık alanı geçti. Enerji hatlarını takip ederek kuzeye yöneldi. Karayolu ışıkları göründü. Araçlar geçti. Dennis durarak ve sürünerek yolu geçti. Gözükmemeye çalıştı. Artık 5 mil çevre hattının ötesindeydi. Hapishane hala kaostaydı ama o dışarıdaydı. Harry ve Jason yakalanacaktı. Dennis tek başına özgürlüğe kavuşmuştu. Dennis çevre hattını geçtikten sonra durmadı. Hapishanenin ışıkları ve kaosu geride kalmıştı. Ama hala önünde uzun bir yol vardı. Köpekler salınmış, devriye araçları bölgeyi tarıyordu.
Dennis sabah olana kadar arka yollar ve çalılıklar arasında ilerledi. O anda yanında sadece üzerinde olan kıyafetler ve belindeki tel kesiciler vardı. Ne yiyecek, ne para, ne de saklanacak güvenli bir yer. Ertesi gün kırsal bir yolda yaşlı bir adamın kullandığı kamyoneti durdurdu. Silahı yoktu ama tehditkar bir tavırla adamı yönlendirdi. Adam teslim oldu. Dennis kamyonete bindi ve onu yolda bıraktı. Kamyonetten aldığı cüzdansa ona bir miktar nakit sağladı ama yetmezdi. Yakındaki bir kasabada daha önce soymuş olduğu bir dükkana girdi. Tezgahtaki çalışanı tehdit ederek kasayı boşalttırdı. Parayı çantaya koydu ve alarmları tetiklemeden oradan ayrıldı. Bu yöntemle Dallas ve daha sonra Memphis'te birkaç dükkanı daha soyarak kısa sürede nakit elde etti. Parayı hareket etmek için kullandı. Kıyafet aldı, ucuz moteller kiraladı, sürekli hareket halinde oldu. Memphis'te çalınan parayla barlarda ve gazinolarda eğlendi. Kadınlarla vakit geçirdi. Kendini polislerin peşinde olmadığına inandırmaya çalıştı. Ama soygunlar dikkat çekti. Polisler olayın geçmiş suçlarıyla bağlantısını kurdu. Her soygun Dennis'in hala hayatta ve aktif olduğunu gösteriyordu. Stolen arabalar ve bulunduğu yerler izini sürmeyi kolaylaştırıyordu. Bir noktada Memphis'e ulaştığında onu takip eden ekipler hali hazırda onun peşindeydi. Kilometrelerce uzakta olsa da hatlar onun izini buluyordu. Ana kırılma noktası bir telefon görüşmesiydi. Dennis Dallas'ta bir kadınla iletişim kurmuştu. Memphis'teki gözetleme ekipleri bu bağı tespit etti. Kadın işbirliği yapmayı kabul etti ve Dennis'i aradı. Dennis kendini bir kulüpte Denim ve Diamonds'ta olduğunu söyledi. Hatta ne giydiğini tarif etti. Kovboy şapkası, kot pantolon, bot ve batı tarzı gömlekler. Jaguar kullanıyordu. Bu hata kaçışının sonunu hazırladı. Ekipler hızlı hareket etti. Jaguar'ı kulüp önünde buldular. Lastiklerini patlattılar. Yerel polis ve ajanlar pozisyon aldı. Operasyon için hazırlandı. Kulübün içinde müzik ve kalabalık vardı. Adım adım kalabalığın içinden geçtiler ve onu gördüler. Komut verildi. Dennis direnmeye çalıştı ama sadece saniyeler sürdü. Yere yatırıldı ve kelepçelendi. Dennis Wayne Hope 90 gün süren kaçışının sonunda Memphis'te yakalanmıştı. Dennis Memphis'te yakalandıktan sonra sıkı güvenlik eşliğinde Teksas'a gönderildi. Yetkililer bunun bir daha asla tekrarlanmayacağından emin olmak istiyordu. Teksas'a vardığında durumu açıktı. Kaçış riski yüksek, tehlike seviyesi maksimum. Onu doğrudan eyaletteki en tehlikeli mahkumları tutan idari tecrit bloğuna aldılar. Koşullar son derece katı ve kesin oldu. Yaklaşık 1,8 ve 3 metre boyutlarında küçük beton bir hücre. Yemek için dar bir kapıdan geçiş, tek bir yatak, tek bir tuvalet, başka bir şey yok. Işıklar 24 saat açık. Hücre dışı zaman günde sadece 1 saat ve tamamen izole. Hareket tam kısıtlı, kelepçe Bel zinciri, ayak prangası ve silahlı refakat. Her etkileşim sıkı kontrol altında. Tüm ayrıcalıklar kaldırılmış. Resmi gerekçe güvenlik. 90 gün boyunca kaçış, soygunlar ve araç hırsızlıkları Dennis'in yeteneklerini göstermişti. Devlet ona bir daha fırsat vermemeye karar verdi. Yıllar geçti ve Dennis'in yaşamı bu döngüde devam etti. Tecrit artık onun için sürekli hale gelmişti. 2000'lerin ortasında Dennis 10 yılı aşkın bir süredir yalnızdı. Teksas'ta en uzun sürekli tecritlerden birinde yaşıyordu. 2017'ye gelindiğinde 23 yılı aşkın süre hücrede kalmıştı. Dennis bunun artık ceza değil işkence olduğunu savundu. Hücresinden hukuki başvurular yapmaya başladı. Zamanla talepleri federal mahkemelere taşındı. Uzun süreli tecrit, Amerika Anayasası'nın 8. maddesindeki acımasız ve olağanüstü ceza yasağı ve 14. madde adil yargılanma hakkı ihlali anlamına geliyordu. Dava dikkat çekti. Uzmanlar uzun süreli tecritin psikolojik etkilerinin yıkıcı olduğunu belirtti. Çalışmalar sürekli izolasyonun depresyon, halüsinasyonlar, anksiyete ve bazı durumlarda kalıcı zihinsel hasar oluşturduğunu gösteriyordu. Dennis'in durumu Teksas'ı ulusal dikkat odağına taşıdı. Eyaletler arasında benzeri uygulamalar tartışılır hale geldi. Dennis hücresinden durumu ayrıntılı şekilde açıkladı. Sadece birkaç adım atabileceği bir alanda yaşıyordu. Anlamlı rehabilitasyon yoktu. Genel nüfusa geri dönme şansı yoktu ve tecritten çıkış için net bir yol yoktu. Temel olarak hayatının geri kalanını tek başına bir kutuda geçirmeye mahkum edilmişti. Teksas orada olmasını savundu. Dennis hala kaçış riski taşıyordu. Güvenlik tehdidi devam ediyordu ve tek çözümün bu olduğu söyleniyordu. 2022'de ABD 5. Dairesi Temyiz Mahkemesi başvurusunu inceledi. Mahkeme Dennis'in taleplerini tamamen reddetmedi. Uzun süreli izolasyonun ciddiyetini kabul etti ve davanın devam etmesine karar verdi. Bu mahkumların tecrit karşısında nadir kazandığı bir zaferdi. 2023'te Dennis'in davası ABD Yüksek Mahkemesi'ne de taşındı. Avukatları aşırı uzun süreli izolasyonun anayasaya aykırı olup olmadığını sormak istedi. Mahkeme davayı incelemedi. Böylece 5. Dairenin sınırlı kararı geçerli kaldı. Yine de Dennis için bu, sesinin ülkenin en yüksek mahkemesine ulaştığının kanıtıydı. Her ne kadar kapsamlı bir karar çıkmamış olsa da dava tecrit sisteminin sorgulanmasına ışık tuttu. İnsan hakları savunucuları Dennis'in durumunu örnek göstererek uzun süreli tecritin gözetim olmadan kalıcı ceza haline gelebileceğini vurguladı. Bugün Dennis Wayne Hope hala içeride, dünyası bir otopark büyüklüğünden biraz daha büyük bir alana sığmış durumda.
Ama hikayesi o duvarların çok ötesine yankılanmaya devam ediyor. Ve işte hikayemizin sonuna geldik. Dennis Wayne Hope, Teksas'ın en güvenli hapishanelerinin birinden kaçtı. Günlerce süren bir kaçışın ardından yakalandı ve ardından onlarca yıl süren tecrit yılları başladı. Ama hikayesi burada bitmiyor. Uzun tecrit ve yaşadığı adaletsizlik sistemi sorgulamaya itti ve sesini en yüksek mahkemelere kadar ulaştırdı. Dennis'in öyküsü sadece bir kaçış hikayesi değil, aynı zamanda adalet sistemi, insan hakları ve uzun süreli izolasyonun etkileri hakkında düşündüren bir hikaye. Bugün hala hapiste olsa da onun yaşadıkları bize insanın sınırlarını ve mücadele gücünü gösteriyor. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece daha fazla gerçek ve etkileyici hikayeyi sizlere ulaştırmaya devam edebilirim.